Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Örümcek Oyuncu kanalından Aytu. Ee, bugün sizlere Wolfteam'in yaptığı bir saçmalığı göstereceğim. Şimdi bakın. iki yüz elli T L değerinde paket otuz günlük. Şu, şu dergiye on T L verilir mi Allah aşkına bunlar için? Bunlar için on T L verilir mi ya? Allah'ım yarabbim. Görüyorsunuz değil mi? Şu, bakın sadece bu gelmiyor. Bu da çıkabiliyor. Bu da çıkabiliyor. Bu da çıkabiliyor. Şimdi ben sizlere hepsini gösteriyorum. Siz videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Evet. Görüyorsunuz şurayı. Şurayı da gördüyseniz. Artık burayı da görmüşsünüzdür. Aşağı inelim. Şurayı da görüyorsunuz. Bok gibi bir şey var.
Hani hiç iki metre müdahale etmiyordu?
Şuraya da bakalım.
Hani hiç
Evet. E, yani bu kadar. Böyle dergi piyasada demiş. Senin derginden bize ne ya? Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.